Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok pratik bir tarif hazırladım. Benim dar zaman kurtarıcı bir tarifimdir. Buyurun yapımına başlayalım. Sadece üç ana malzemeyle hazırlıyoruz. dört tane yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Kahvaltılık bir tariftir. Dilerseniz beş çayında da yapabilirsiniz. Üzerine bir fiske tuz ekliyorum, bir çay kaşığı kadar ve iyice çırpıyorum. Daha sonra üzerine iki su bardağı süt ilave ediyorum. Sütle birlikte iyice çırpıyorum. Malzeme listemiz yumurta, süt, un arkadaşlar. Hemencik beş dakikada hazırlayıp fırına veriyoruz. Önce bir su bardağı un ekliyorum. Karıştırıyorum ve kıvamına bakıyorum. Daha sonra yarım su bardağı daha un ekliyorum arkadaşlar. Toplamda bir buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Mutlaka bu aşamada iyice çırpılması gerekiyor. Hiçbir topak kalmaması gerekiyor. Yarım su bardağı daha un ilave ediyorum. Dilerseniz mikserle de çırpabilirsiniz arkadaşlar. Daha da güzel olacaktır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beş dakikamızı alıyor. İnanın iyice pürüzsüz oluncaya kadar karıştırdım ve bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum karışıma. Tereyağı ile birlikte iyice karıştırıyorum ve artık pişirme aşamasına geçiyoruz. Yağlı kağıt kullandığım tepsiye çırpmış olduğum harcımı alıyorum. Akışkan bir kıvamı olacak. Ee, bu bir nevi omlet oluyor arkadaşlar. Fırında omlet ama daha sonra bir işlemi daha olacak. Onun için e, çok lezzetli ve çok farklı bir tarif. Gördüğünüz gibi krep e, kıvamından daha da e, duru oluyor. Şöyle kenarıya, kenarına düzeltiyorum taşmaması için. Bir tarafını gördüğünüz gibi yukarıya çektim ki taşmaması için. Şöyle kenarına doğru Düzeltiyorum. Bu tarafını çok fazla e, götürmüyorum arkadaşlar. Çünkü e, yağlı kağıttan taşmaması için bu kadar yeterlidir. Pişerken de göreceksiniz. Çok e, tepsiye dahil geçiyor. O kadar güzel kabarıyor ki tepsinin boyutuna e, bile geçebiliyor. yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika içerisinde pişiyor. Şöyle sizlere uzun uzun kabarmış şeklinde de çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Sıkılmadan da izlemişsinizdir. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitlelere ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi o kadar güzel kabardı ki artık fırından çıkardım. Şöyle yumuşacık sünger gibi tersini çeviriyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz derecede pratik bir tarif. Lor peyniri sürüyorum ben. Dilerseniz domatesli sos sürebilirsiniz içerisine. Ee, yani kendinizi zenginleştirebilirsiniz. Her türlü çok lezzetli olacaktır. Bir tutam da maydanoz serpiştiriyorum şöyle. Ve artık e, rulo şeklinde sarıyorum. Rulo pasta gibi. E, rulo pastanın pandispanyası gibi yumuşacık oluyor arkadaşlar. Bakın dürülebiliyor, sarılabiliyor. Evet. Ortasından keserek dilimlere ayırıyorum. Şöyle iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel bir tarif. Her zaman dar bir zamanım olduğunda hemencik bunu fırına sürüyorum. Mis gibi çayla birlikte çocuklara hem yumurta hem süt yedirmiş oluyoruz. Gerçekten hem besleyici hem doyurucu. Dilimleyerek de iç dokusunu göstermek istiyorum. Sizlerden ufak da olsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Kanalımın büyümesinde çok faydası var. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde dilimleyerek servis edebilirsiniz. Yanında peynir, zeytin, çay mis gibi olacaktır. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.